Berat paşam, sen ne yapıyorsun? Resim mi yapıyorsun aşkım?
Evet.
Buğra sen ne yapıyorsun?
Ben origami yapıyorum baba.
Origami.
Evet.
Sen küçükken çok origami yapardın.
Evet.
Hatta dergilere bile çıkmıştın, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ya Berat abi küçükken origami yapardı, dergilere de çıktı. Abinin origamileri çok meşhurdu. <laughs> Bir komik bir ses geliyor. Ya komik bir ses geliyor, duyuyor musunuz?
Evet.
Berat duyuyor musun? Komik bir ses geliyor. Kesildi sesi.
Evet.
Ne sesi o Buğra?
Bilmiyorum ki.
E hadi gidip bakalım o zaman.
Ama bir şey diyeceğim. Kim çıkarmış olabilir ki?
Ya bilmiyorum, komik olduğu için yani ben ciddiye almadım. Koş bakayım Berat. Bekleyin beni. Bekleyin, gitmeyin bir yere, durun ben çıkayım önden. Aa, karşı tarafta oynayan biri var.
Evet baba.
Renk de değiştiriyor.
Evet.
Aha, Buğra abinin odasına gittik. Berat koş. Koş koş, dur orada. Bekle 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 bekle.
Berat bekle Berat.
Bekle. İçeriden bir müzik sesi geliyor ya.
Evet.
O komik ses içeriden geliyor Berat.
Evet baba.
Şimdi yavaş yavaş kapıyı açın bakayım. Aç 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 aç.
Açıyorum baba.
Aç. Aa, yatağın üstünde oynayan biri var.
Evet, yatağın üstünde oynayan biri var.
Evet, görüyor musun?
Evet.
Sarı renkte biri var yatağın üstünde oynuyor.
Evet baba, oynuyor.
Görüyor musun? Aa, kahverengi oldu.
Evet. Evet, kahverengi oldu.
Aa, el çalıyor, gördün mü?
Evet.
Aa, pembe turuncu oldu.
Turuncu.
Evet, kırmızı oldu.
Evet, kırmızı oldu şimdi.
Berat bak kırmızı oldu. Aa, şimdi mor oldu, mor.
Mor oldu.
Mor oldu. Aa, pembe oldu.
Pembe oldu.
Bu kim biliyor musun?
Kim baba?
Among Us, Among Us.
Evet.
Evet, bak şimdi renk, aa, yine koyu mavi oldu. Bak Berat sen de bak.
Evet.
Koyu mavi. Aa, gri oldu, gri.
Gri oldu.
Evet, gri oldu. Şimdi aa, yeşil oldu. Yok, siyah siyah.
Siyah.
Siyah oldu.
Siyah oldu.
Heh, şimdi yeşil oldu.
Evet.
Among Us bu. Bizim eve Among Us gelmiş.
Evet.
Aa, tekrar sarı oldu.
Evet.
Gördün mü? Bak el çalıyor, oynuyor. Aa, kahverengi oldu.
Evet. Çok komik.
Bu Among Us var ya, biliyor musun? İnternette gördün mü sen Buğra?
Gördüm ama hiç bakmadım, oynamadım.
Evet. Ben de hiç bakmadım, oynamadım ama bizim eve gelmiş. Kırmızı oldu bak.
Evet.
Kırmızı oldu. Aha, şimdi yine mor oldu. Ya Berat bak mor oldu.
Evet baba.
Berat yanına gidebilir misin Among Us'ın?
Evet.
Hadi git. Git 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 git, yandan git. Heh, Among Us'ın yaklaş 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 Among Us'a. Bak oynuyor orada, gördün mü? Bak bak oynuyor orada Berat. Tamam şimdi gelebilirsin. Seni çok seviyor o. Tamam gel gel Berat gel. Hadi Berat, Buğra ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kapıyı yavaşça kapatalım. Among Us orada oynamaya devam etsin, olur mu?
Olur.
Hadi kapıyı yavaş yavaş kapat. Tamam kapat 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 kapat.
Kapatıyorum.
Haydi gidelim. Hiç gürültü yapmayalım. Among Us orada oynayıp dursun. Hadi gidelim salona biz.
Tamam. Hadi gidelim.
Koş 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 Berat koş. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.